Sizlerin de bildiği üzere seçimlerden sonra partimiz hem seçimlerin muhasebesini yapmak hem de yenilenen ve değişim sürecini tamamlamak üzere yoğun bir istişare değerlendirme toplantılarına başladı. Partimiz bu çalışmalarını çok kararlı ve istikrarlı bir şekilde sürdürüyor. Bugünkü toplantımızın esas gündemi partimizin bu çalışmaları ve yürüttüğü yeniden yapılanma süreci, ancak ona geçmeden önce de elbette ki Türkiye gündemine dair birkaç önemli meseleyi ve partimizin buna dair görüşlerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli basın emekçileri, ne yazık ki AKP Türkiye'de AKP-MHP iktidarının yarattığı çok yönlü, çok derin krizler, çözümsüz hale getirilen sorunlar yumayla karşı karşıya bırakıldı. AKP ve MHP iktidarı son derece şaibeli, eşitsiz seçim sonuçları üzerinden zafer sarhoşluğu yaşarken Türkiye toplumuna da deyim yerindeyse cehennemi yaşatıyor ve cehennemi yaşatmaya da devam ediyor. Bugün Türkiye'de iktidar gibi düşünmeyen, iktidara biat etmeyen, yaşanan yıkıma karşı sesini çıkaran herkes ve her kesim iktidarın hedefindedir. İktidar, Kürtler, partimiz ve mücadele güçleri başta olmak üzere herkes için hak, hukuk, adalet, demokrasi, özgürlük ve eşitliği mumla aranır hale getirmiştir. Türkiye 21 yıldır AKP iktidarıyla sistematik bir şekilde irtifa kaybediyor, kötüye gidiyor, uçuruma sürükleniyor. Bu gerçeği kabul etmeyenler bile bunun en somut halini yoksullukla, açlıkla, baskı rejimiyle ve özgürlüklerinden mahrum kalarak yaşıyorlar. Bakın, bugün Türkiye'de hukuk yok, özgürlük yok, anayasa askıda. Bırakın düşünce ve ifade özgürlüğünü, insanlarımızın yaşam hakkı dahi tehdit altında. Topluma her alanda derin bir sömürü ve kimliksizleştirme hali yaşatılıyor. Bu iktidar bütün pratikleriyle esas itibariyle halk düşmanı, Kürt düşmanı, kadın düşmanı olduğunu bir kez daha kanıtlamıştır. Kendince seçim başarısı ile övünen AKP-MHP iktidarının antidemokratik uygulamaların yanı sıra topluma getirdiği tek şey zam oldu, zulüm oldu, baskı oldu. Seçimden beri her gün zam üstüne zam yapılıyor. Seçimlerin üzerinden tam 45 gün geçmeden AKP doğrudan kendisinin sorumlusu olduğu tüm bu sorunların ve krizlerin faturasını halklarımıza kesti ve kesmeye de devam ediyor. Gece yarısı operasyonlarıyla başta en temel ihtiyaç malzemeleri olmak üzere KDV artışıyla her şeye zam yapıldı. Matbu harç tutarları %50 artırıldı. Yurt dışından getirilen bir telefon harç ödenecek tutar 6.000 TL'den 20.000 TL'ye çıkarıldı. Halkın geçinme ve barınması neredeyse mümkün değil. Kiralar 20.000 civarlarında seyrediyor. Toplumun %80'inin araç ve konut sahibi olması hayal olmaktan çıktı.
Döviz kurunun zaten hali ortada ve dolar 26 TL'yi de aştı. Bütün bunlar iğneden ipliğe büyük zam yağmurunun, enflasyonun istikrarlı bir şekilde süreceği anlamına geliyor. Buna karşın iktidar yetkilileri utanmadan lütufmuş gibi memura, emekliye, asgari ücretliye yaptıkları zamdan bahsediyorlar. Verdikleri zamlar memurların, emeklilerin, asgari ücretlilerin cebine girmeden eriyor. Yoksulluk bir kadermiş gibi toplumun büyük bütün kesimine sunuluyor. Bir avuç sermayedar ve rantçı ile iktidar ve yandaş kesimse palazlandıkça palazlanıyor. Ülkenin içerisinde bulunduğu gerçeklik maalesef bu. Peki gerçeği konuşan var mı? Konuşabilen var mı? Ağzını açan, itiraz eden herkes iktidar ve aparatı haline gelen yargının hışmına uğruyor. Bu yıkım ve kriz hali konuşulmasın diye de baskılar ve saldırılar da derinleştiriyor. Bakın, tüm toplumu ilgilendiren ve demokrasilerde yeri olmayan Sayın Öcalan'a yönelik ağırlaştırılmış tecrit durumu özü itibariyle artık tüm topluma uygulanır oldu. Tecriti konuştuğu, evrensel ve ulusal yasaları hatırlattığı, suç işlemeyin dediği için gazeteci Merdan Yanardağ önce iktidar medyası tarafından linç edildi, ardından jet hızıyla da iktidar yargısı tarafından tutuklandı. Tecriti konuşmanın değil, tecriti uygulamanın suç olduğunu herkes çok iyi biliyor. Tecrite ısrarın asıl nedeninin çözümsüzlükte ısrar etmek olduğunu tüm demokratik kamuoyu da çok iyi biliyor. Çözüm politikalarının güçlenmesi için Sayın Öcalan'a yönelik tecrit politikalarından bir an önce vazgeçilmelidir. Tecrit politikalarına bir an önce son verilmelidir. Değerli basın emekçileri, Gezi davası tutuklusu Can Atalay halkın iradesi gasp edilerek rehin tutulmaya devam ediliyor. Yine binlerce partilimiz hukuksuz bir şekilde anayasa ve uluslararası sözleşmeler ayaklar altına alınarak rehin tutuluyor. Hiçbir demokraside bu uygulamaların yeri yoktur. Kobani Kumpas davasında bütün evrensel hukuk ilkeleri ayaklar altına alınmış durumda. Yarın Diyarbakır'da bir yılı aşkın süredir tutuklu bulunan 15 özgür basın emekçisi ilk kez hakim karşısına çıkarılacak. AYM kararına rağmen yakınlarının akıbetini soran cumartesi anneleri her hafta sonu polis şiddetine uğruyor. Emine Şenyaşar'ın adalet haykırışı devam ediyor. Tüm bu hukuksuzlukların kaynağı elbette ki Kürt halkına karşı saldırılardır ve bu hukuksuzluklar saymakla bitmez. Değerli basın emekçileri, Türkiye'nin sürüklendiği bu derin yoksulluğu, hayat pahalılığı, önüne konulan acı reçeteleri, yaşadığı hukuksuzlukları ve saldırıları tartışırken Türkiye'nin nasıl bu noktaya geldiğini hepimiz sorgulamak zorundayız. Yıllardır Türkiye'nin sürüklendiği bugünkü darboğazın ve kriz ortamının önüne geçmeye çalıştık. Ne yazık ki bu konuda istediğimiz başarıyı sağlayamadık ve bu bizim en büyük üzüntümüz ve öz eleştirimizdir. Mevcut durumu değiştirmek, Toplumu bu cendereden kurtarmak için bizim sorumluluğumuz ve zaten yeni dönem tartışmalarımız da bu eksende yürütmekteyiz bizler de. O yüzden yakınmıyoruz, şikayet etmiyoruz. Çünkü çözüm de biziz, güç de biziz. Çözümü de bizzat kendimizde arıyoruz tekraren. Bu sebeple partimiz seçimlerden hemen sonra kamuoyuna da deklare ederek yoğun bir istişare ve değerlendirme, eleştiri ve öz eleştiri sürecini başlattı. Parti meclisimiz, kadın meclisimiz, il eş başkanlarımız, yine merkez yürütme kurulumuz ve yerel yönetimler kurumlarımıza bu toplantılarımızda bu sürecin startını verdik. Ardından geçtiğimiz 2 hafta boyunca il ve ilçe örgütlerimizle bu tartışmaları sürdürdük. Şimdi de başlattığımız bu değişim ve yenilenme ve örgütlenme hamlesinin ikinci esas aşamasını uyguluyoruz. Bugünden başlayarak 25 Temmuz'a kadar 8 bölgede bu tartışmaları halkımızla, toplumun geniş kesimleriyle yapacağımız halk toplantılarımızda yürüteceğiz. Partimiz şeffaf ve büyük bir cesaretle kendisini halkların değerlendirmelerine, eleştiri ve öz eleştirilerine açmıştır. Çünkü biz öncelikle kendi mücadelemize ve halkımızın ferasetine güveniyoruz. Bu mücadelenin partimizin ve kazanımlarının asıl sahibi halklardır. Bu süreç hepimiz ve herkes açısından büyük bir arınma ve yenilenme sürecine dönüşecektir. Her şeyden önce halkımız kendisine, partisine ve değerlerine yönelik saldırılara karşı duracak, doğru ve mücadeleyi büyütecek eleştirileri bu sürece müdahale edecektir. Halk toplantılarımız mücadele kaygısı duyan, gidişattan rahatsız olan ve çözüme dair sözü olan herkese açıktır. Halk toplantılarımıza demokratik kurum temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, kadın örgütleri ve platformları, kanaat önderleri de davet edilecektir. Bu toplantılardan çıkan her bir sonuç büyük bir titizlik ve ciddiyetle kayıt altına alınacak ve çözümün yol haritasına dönüştürülecektir. Halk toplantılardan çıkan sonuçlarla 20 Temmuz ve 5 Ağustos tarihlerinde yapacağımız çalıştay ve atölyelerde bir kez daha ele alınacak bu görüşler üzerinden konferans ve kongre sürecini yürütülecektir. Bu tespit, öneri ve eleştiriler ışığında çalıştay ve atölyelerde alt başlıklarla birlikte örgütlenme modelimiz, siyaset biçimimiz, siyasal gelişme hattımıza dair yol haritalarımız yeniden belirlenecektir. Atölye ve çalıştaylarda yerelde bu tartışmaları yürüten arkadaşlarımızın yanı sıra akademisyen, aydın, yazar ve konu uzmanı kişiler de dahil edileceklerdir. Bu aşama tamamlandıktan sonra Ağustos'un ikinci yarısında genel konferanslarımızı toplayıp bütün bu tartışmalar sonucuna erdirmeyi ve nihayetinde de Eylül başında kongremizi toparlayarak bu süreçten çıkardığımız derslerle birlikte yolumuza devam edeceğiz. Mücadelemizin önemi ve tarihsel miratımız boyutuyla da bir hatırlatmada bulunarak basın toplantısını ve açıklamamızı sonlandırmak istiyorum. Bugün hep Diyarbakır İl Başkanı Vedat Aydın'ın katledilmesinin ve cenazesinde yaşanan katliamın yıl dönümü.
Vedat Aydın'ı sevgi ve saygıyla anarken 5 Temmuz 1991'de kaçırılmasının ve 10 Temmuz'da Diyarbakır'da yüz binlerce kişi tarafından toprağa verilmesinin üzerinden tam 32 yıl geçti. Cenazesinde devletin gerçekleştirdiği katliamı hepiniz biliyorsunuz ve tarih sayfalarına kaydedildi bu katliam. Vedat Aydın cinayeti Kürt siyasetinin varlığına yönelik gerçekleştirilen ilk faili meçhul, aslında faili belli cinayet olarak kayıtlara geçti. Üzerinden geçen 32 yılda yüzlerce siyasetçimiz, binlerce insanımız benzer yöntemlerle katledildi. Bunların hiçbiri bizi yolumuzdan alıkoymadı. Aksine bu saldırılara cevabımız siyasi mücadelemizi daha da büyütmek oldu. Bu mücadeleyi hedefine ulaştırmak, bu örgütü ve partiyi büyütmek, demokratik siyaseti zafere ulaştırmak başta Vedat Aydın olmak üzere yitirdiğimiz her bir insanımıza karşı borcumuzdur. Bu nedenle başlattığımız süreci parti olarak çok büyük anlamlar yüklüyoruz. Her ne olursa olsun bu süreç partimiz açısından yenilenmenin, örgütsel atılımın, güçlenmenin, kazanımlarımızı büyütmenin vesilesi olacak. Partimiz ve halkımız her sıkıntılı süreçte bir anka kuşu misali küllerinden yeniden doğmayı başarmıştır. Bizler büyük mücadele birikiminin tarihsel bir mirasının sorumlu hareket ediyoruz ve bunun ağırlığını da taşıyoruz. Halklarımızı, yoldaşlarımızı faşizme karşı mücadele eden herkesi bu tarihsel sorumlulukla bu sürece katılmaya da bir kez daha buradan davet ediyoruz.